Merhaba arkadaşlar, ben Görkem, ben bu nesilden değilim abinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bize uymayan insanları da videoda izleyeceğiz. Evet, biz bu nesilden değiliz arkadaşlar. Biz Z kuşağıyız ama Z kuşağı değiliz. O ne demek bilmiyorum ama gelin başlayalım. Bu seriyi seviyorsunuz arkadaşlar. Biz de sizi seviyoruz. İyi, her şey hoş da siz kimsiniz amına? Okey, gelin başlayalım. Biz de bunlarla eğleniyoruz işte, ne yapalım? Ya oha dayı, oha yani. Dayı sen de misin?
Ben 8. sınıftayken okuldan çıktım, okulun önündeyim. Bir çocuk yanımdan bisikletle geçerken yatmadığı kimse kalmamış diye bağırarak geçti <laughs> yanımdan.
Bu ne oğlum? Klasik soru. Bütün kızlara soruyorlar. Asgari ücret kazanan biriyle evlenir miydiniz?
Asgari ücreti alan birisiyle evlenir misin?
Evlenmem.
Bu şartlarda
Yapma ya! Lan ne yapacağız lan?
Oğlum çok üzüldüm
evlenmezsin.
Yani sevgi karın doyurmaz bence. Asgari ücretle olan biriyle.
Bu arada sevgi karın doyurmaz cümlesi çok doğru bir cümle aslında ama şöyle de bir gerçeklik var arkadaşlar.
Alım gücü yok bu ülkede.
Evlenmem yani.
Evlenmezsin. Yani iki kişi mesela birlikte.
Bu arada şartların bu kadar zor olduğu bir dönemde çocuk yapmamak en mantıklısı, yani evlenmemek. Çünkü şu anda evlenmeye kalksanız 2024 kuruyla hatta 2025'e gireceğiz.
1 milyon TL'den aşağı evlenemezsiniz.
Ne evlenmek isteyenler izleyecek bu sahneyi, vazgeçecek. Ya olsun, siz yine de kararınızı verin yani. Bu arada arkadaşlar öyle şeyler var ki video alınmayacak derecede şeyler var. Nasıl yani? Sonuç olarak video çekiyorum. YouTube'un belli başlı kuralları var. O yüzden her şeyi alamıyorum video maalesef. Yoksa bomba şeyler göstereceğim size, bomba. Bu ne?
Ya bu ne ablacım ya?
Sonra da gelinliği giymekten vaz mı geçtin? Oha, şaka böyle mi? Türkiye mi burası? Ha giymiş işte oğlum.
Ne var ki bunda?
<laughs> Ablanın dişil enerjisi şaka mı? İşte Türkiye'deki dizilerin zararları. Abla sakin ol abla.
Abla ben vallahi bir şey yapmadım.
Tipinle araban uymuyordur. Yok gayet uyuyor. Doblocu teyze. İkiz gibiler lan bu arada. Hayır kıskanmam ama böyle bir şeyin mümkünatı yok.
Kıskanmam kanka. Kıskanmam.
Bravo kardeşim.
Niye?
Bravo kardeşim.
Olabilir.
Olamaz kardeşim. Olamaz. Ben izin vermiyorum.
Bunu kinayeli söylemiyorum, olabilir yani. Olduğunu kendimden bildiğim şeyler için manitama kızmam.
Ben de manitama kızmam. Ama öyle bir manitam olmaz.
Manitanın ev arkadaşı kız olsa kıskanır mısın?
Kıskanırım.
E hani eşitlik abla? Abla hani eşitlik siz diyordunuz.
Bu konu çok detaylı arkadaşlar.
Sevgilisinin ya da eşinin her neyse bilmiyorum, arkadaşı da olabilir. Dudağını dövme yaptırıyor.
1 IQ.
Yazık kafana.
Bence arkadaşlar bak, benim fikrim, söylüyorum ben burada şimdi. Görkem Karaaslan kanalı olduğu için kendi fikrimi beyan etmek zorundayım. Bence sevgilinizin ismini, dudağını yok ısırığını, bilmem neyini, elini, melini dövme yaptırmak bana aptalca geliyor. Kimse kusura bakmasın. Yani gidip de ben buraya isim yazdıracağım. Ya bana saçma geliyor. Ben niye vücuduma isim yazdırayım? Ben niye vücudumu karalayayım? Buraya böyle bir isim yazacağız. İşte neyse artık Görkem. Mesela şuraya Görkem. Saçma işler, boş işler ya. Kanka biri kumral bir resim vermiş. Nerede vermiş? Baba nasıl gidiyor bak. Nereden atladı lan o? Oğlum bu arabanın sahibi ben olsaydım var ya, yakalar seni.
Tövbe estağfirullah.
Arabanın sahibi dava açmalısın.
Ayıp denen bir şey var kardeşim ya. İnsanda utanma alanı olur ya. Ne yapıyorsunuz siz ya? Otobüsteki dayılar bile ona hayrandı.
Y yo le pregunto cuál tú quieres, este o este, este, este.
Lan dayı lan!
Pardon, birazcık sinirlendim. Sanırım sinir hastasıyım.
What did you just say?
Our daughter is crying right now because she heard you screaming.
<laughs> Hayda, gel şimdi anlat.
Anlatamam.
Hadi.
Ben bu nesilden değilim abi.
Yine birileri internet annesini atmış.
Dövme kapatma işlemi. Bakalım daha iyi mi olsa daha kötü mü? Abla buranda bok var. O yüzden dövme yaptırmayın. Sonra pişman oluyorsunuz. Bakın sonra sildirmek zorunda kalıyorsunuz. Yeni evimize yerleştik. Komşularla tanışmaya karar verdik. Şimdi rastgele kapılarını çalacağız. Evin kapısını açtım, böyle bir tip görsem. Ya şöyle video çeken falan.
Önce kamerayı
Rusya sen nasıl bir yersin ya Rusya? Hepsi fabrika üretim gibi kafayı. Nişantaşı niye lise 5 dedim inanmadınız. <laughs> Üniversitede TikTok bölümü oğlum bura. Lan oğlum, lan oğlum.
Ya kıskanmakla geri kafalılık yapmış. Alt tarafı kucağına alıyorlar seni.
Her gün ön kapıdan olmaz. Biraz da arka kapıları kullanın. Her gün ön kapıyı kullanırsanız bahçe kurur.
Teyze sen ne zaman böyle video çekmeyi bırakacaksın?
Ona göre biz de işlerimizi devam ettirelim.
Beraber aynı derse girmek de varmış.
Çok mu garip? Garip olan ne oğlum burada?
Biz fazla mı gerginiz arkadaşlar?
Ben gergin değilim arkadaş. Hani ünlüde samimiyet olmazdı, biz de her şeyi 15 kişi yapıyoruz.
15 az oğlum ya, en az bir 25 olması lazım.
Oğlum bu ne koyun sürüsü gibi, ben gezmekten hiç hoşlanmam ya. Maksimum 3 veya 4 kişiyle gezerim. 4 kişiden fazlası artık şey oluyor böyle. Ya savaşa gider gibi oluyor.
Ne bakıyorsun lan gevşek?
TikTok bağımlısı değil, TikTok'un kendisi olan arkadaş.
Ben sana komut vereceğim. Komut ver.
Evet.
Komut ver.
Tamam, video kaydırıyorum şu an. Beğendim.
Şimdi kendini TikTok mu zannediyor?
Lan bunlar yüzünden TikTok'un adı çıktı.
Baba Arem Arman.
<laughs> Ya aşırı tatlı bir çift ya.
Seni yerim.
Biz iki tane Ice Americano, bir tane sakız tatlısı alabilir miyiz?
Ben bir tane salçalı makarna alayım, yanında da somon ekmek, eşime de bir tane su. Şakası yapacaktı ama sevgilisi sipariş verdi dayanamayı. Bravo kardeşim, aynı ben. Erkek adam sipariş verir. Neyse olur böyle şeyler, takmayın kafanıza. Oğlum yeter, sizin bu akımınızı görmek zorunda mıyız biz ya? Get the fuck out!
C5 baba Arem Arman. Kasa orijinal evet.
<laughs> Aynen. Aynen kral.
Aynen aynen.
<laughs>
Kafayı yedik oğlum bak.
Yolladım çiçek ona. Yekten o.
Cilve nerede?
Bir şeyden de eksik kalın lan. Her akımı veriyorsunuz ya.
Kasa orijinal evet. Kasa orijinal evet.
Her akımı deniyorlar, her akımı yapıyorlar ya. Anneannemin seni özledim deyip tüm hallerimizi çekmesi ve bizim minimum uyum. Evet, anneanneme çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Anneannem.
Oğlum kafayı yiyeceğim ya.
Hayır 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 hayır. Malum kızın saç tıraşı.
Geliyor geliyor, 2016 geliyor.
Yakışmıyor kardeşim, saygılar. My husband. Duşta görüntülü konuşuyorlar.
Denenir.
Seni konuşuyorlar kesin.
Gelin örümceğin bacım.
Konuşsunlar.
Beautiful dress.
Harbi gülüş estetiği gördünüz mü? Abi biz artık yani 24.
Günümüzde
yüzyılda her şeyi görmeye başladık yani buna da şaşırmayız artık. Bu Joker gülüşü gibi. Allah akıl fikir versin.
Olha só, respira, calma, relaxa.
Korktum ben korktum. Üniversite kombin önerisi. Wow, üniversite. O nasıl kombin abi? Başka birinden ilgi görüyorsundur ama aklında hala onun öpüşü vardır. Abi bizim nesil kapatılsın ya. Bizim nesil valla ne yapacağız bilmiyorum. <laughs>
Biz bu nesilden değiliz abi.
Arkadaşım kocasıyla kavga edince ne mi yapıyor? Oha oğlum direkt boşanırım ben. Direkt abi direkt. Hayır lan hayır lan. Abi baksana adamın kıyafetlerini yırtıyor ya. Allah'ım böyle insanlardan uzak tut bizi. Bu nedir ablacığım? Bugün böyle benim baby. Atatürk gibi seksi.
Ben bu şarkıları nereden biliyorum abi? Nereden biliyorum bu şarkıları?
Odamda bunun ne işi var diye sorgulamayın. Nezdeyim ondan. Yani inanmayabilirsiniz.
İnandım tamam.
Ne diyor modern kapanma fitleri.
Modern kapalılık ne abi?
Bizim üzüntümüz daha yakışıklısını görene kadar. Hayırlı günler Esmer beyler. Daha yakışıklısını bulabilirsiniz ama daha yüksek değerlisini bulamazsınız.
Yumuşak
Yusuf'um.
Aldırma, boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur.
Yusuf kaç oğlum bundan, kaçan balık balık diyor.
Aman aman aman.
Yani muhabbet oraya geldikten sonra kimsenin umursayacağını düşünmüyorum. Olabilir yani böyle şeyler. Fantezileri vardır. Bunlar olabilir arkadaşlar. Biraz da böyle Bebeğim 12 olmuş.
geniş olalım. Ya bebeğini buradan alkışlar. Nasıl 12 olabilir yani?
Ne bu sevdanız ya? Ünlü olmak için seçmelermiş arkadaşlar burası galiba. Öyle yazıyor yani başlıkta. Şuradan şöyle ne yürürüm be. Şuradan şöyle bak. Birisi yorumlar şey yapmış. Modern cariye pazarı. <laughs> Emre'nin sarılmaya kıyamadığı kıza hele hele yapmışlar. Gençler hele heleyi yaşlılara bir açıklayın bakalım hadi. Hadi böyle rahat rahat yazıyorsunuz ya bir yaşlılara açıklayın bakalım. Evet bu videoyu yaşları büyük izleyicilerimize söylüyorum. Hele hele'nin tanımı hele hele eşittir somurmak, yalamak, öpmek, yutmak anlamına gelmektedir. O yüzden hele hele tarzı videolar görürseniz bilin isterim yaşlılar. Her neyse arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorum yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yandaki iki videoma tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şu anda siz bu videoyu izlediğinizde ben askerde olacağım. Stok videodur. Bir ay öncesinden çekilmiştir. Görüşmek üzere. Bay bay. Öpüyorum sizi.